Herkese merhaba ve HardRes Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size Samsung Galaxy S yirmi beş F E'nizde bölünmüş ekranı nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Öncelikle bir uygulama açın. Örneğin Instagram uygulaması olsun. Şimdi tüm uygulamaları gösterin ve yapmanız gereken bir sonraki uygulama ön izlemesini bulup buraya sürüklemek. Burada şimdi Instagram'ı seçebiliriz ve işte bölünmüş ekranı bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bu X düğmesi ve kısmi düğme ile her iki görünümden de çıkabiliriz. Eğer etkinse bu kenar panelini kullanarak da bölünmüş ekranı kullanabiliriz. Tabii ki bunu yapmak için bu paneli açmanız gerekiyor. Bu şekilde. Ve şimdi burada bulmamız gerekiyor. Açmak istediğiniz uygulamayı, örneğin galeri uygulamasını açmak istiyorsanız uygulamanın simgesine dokunmanız yeterlidir. Ve şimdi onu buraya ve buraya sürüklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi açmak istediğimiz uygulamayı başlatabiliriz. Örneğin LinkedIn olsun ve burada gördüğüm kadarıyla üç, iki yolumuz var ve bunu kullanarak uygulamalarımızın boyutunu yeniden ayarlayabiliyoruz. Ve işte bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.